Bir erkek ve bir kadın kimsenin olmadığı bir yerde, mesela kendi odalarında internet üzerinden görüntülü konuşma yaparlarsa bu halvete girer mi? Cevap girmez. Halvet bu demek değil. Halvet bedenle o bedenin baş başa kalması demek. İnternette biri şartta biri kartta nasıl bir arada olacaklar ki? Ama bu görüşme caiz midir diye sorarsan, Müslüman bir kadın mı bunu soruyor diye sorarım ben. Müslüman bir kadın mı bunu soruyor derim. İkinci soru, halvette belirleyici olan mekan birlikteliği midir? Yani halvetin ana yasağı mekan, bir oda, bir vadi, ıssız bir ağacın altı, bu mudur? Cinsel hareketlenmeye sebep olan bir iletişim. Mesela telefon, mesajlaşma, internet üzerinden konuşma, görsel olmasa da halvet kapsamına girer mi? Girmez. Bu da halvet değildir. Ama nikahlın dışında birisiyle konuşurken cinsel hareketlenme ne demektir sorarsan yine sorarım, bu kağıdın sahibi Müslüman mı derim.